Evet, günün üçüncü tadımını Hanife gelinin kayınvalidesi Fadime Hanım'la yapıyoruz. Buyurun Fadime Hanım. Şöyle alayım sizi.
Merhabalar.
Hiç gülümsemiyorum değil mi?
Vallahi orası da bende de var biraz bir hüzün ama yapacak bir şey yok.
Nasıl gülümseyeyim? Öyle mi? Diyorsun. Peki. Neyse. Şimdi tadım yerimiz ayrı, olayımız, mevzumuz başka.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sapla samanı karıştırmayacağız malumunuz.
Aynen, tabii ki.
Ee, şimdi kızlarımız fasulyeden Osmanlı mücveri yaptılar, taze fasulyeden. Buyurun lütfen bir numaralı tabağı açarak başlayalım.
Hadi açalım. O lezzet olarak iyiydi ama kurumuş. Gerçekten bayağı bir kurumuş yani. Biraz kuru. Cacık iyi. Cacıkta sorun yok.
Hı.
Mücverimiz biraz fazla kurumuş.
Cacığın içinde neler var? Anlat bakayım.
Salatalık var, dereotu var.
Hı. Hı.
Galiba beyaz peynir de var. Sanki öyle peynir tadı gibi geldi bana biraz.
Allah Allah. Ya.
<laughs> Vallahi bazıları katıyorlar.
Aa.
Mesela Van bölgesinde katarlar peynir.
Sahi mi ya?
<laughs> Evet.
Güzel oluyor ama. Van'ın cacığı çok güzel olur. Bunda peyniri yok herhalde değil mi? Yok.
Olmayabilir de hafif sanki bana acaba yoğurdu biraz tuzlu diye mi öyle geldi?
Mücverde peynir oluyor.
Ha, olabilir.
Hmm.
Cacığını beğendim.
Evet.
Ama mücverimiz kuru.
Hmm.
Beğenemedim çok fazla. Ha, pişmesine pişmiş mi? Pişmiş.
Evet.
Ee, lezzet oranı da iyi.
Fasulyeyi aldın mı? Sen içindeki fasulye var haşlanmış. Taze soğanı var, bez... beyaz peyniri var.
Baharatları var.
Ha.
Baharatların tadını aldım ama tek kusur var, fazla kızarmış.
Fazla kızarmış.
Fazla kızarmış yani yanıktan zor dönmüş. Bakar mısınız? Bak, yanmaktan zor kurtulmuş.
Peki gel bakalım. İki numaralı tabağımızı da açalım lütfen.
Bunda fasulye tadı biraz daha yoğun aldım.
Hı.
Onda pek fasulye tadı gelmedi ama bunda fasulye tadını aldım.
Hı hı.
Baharatlar da aynı. Lezzet oranından fazla hiçbir şey yap söyleyemem.
Hı.
Aynı lezzet oranları.
Kızarması nasıl?
Kızarması da, bu da biraz fazla kızarmış ya.
Fazla mı kızarmış?
Evet, bakar mısın yani?
Hı.
Aynı bak.
Peki inceliği kalınlığı nasıl?
Yanmaktan.
İçi pişmiş mi?
Pişmiş. Bu ona nazaran biraz daha yumuşak yani. Kurumamış fazla.
Allah Allah.
Evet.
Hı.
Bak, kolay kesiliyor biraz daha. Cacıklar güzel. Cacıklarda sorun yok. Aynı lezzet. Lezzet olarak aynı.
Mesela salatalık rende mi, elde mi doğranmış, içinde toz nanesi var mı, yoğurdu iyi çırpılmış mı gibi.
Pürüzsüz, güzel çırpılmış.
Peki. Tadı, tuzu, baharatı.
İyi.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim çok fazla bir şey yok. Biraz daha ona nazaran biraz daha yumuşak gibi geldi bana. Pişme oranları hemen hemen aynı ya.
Peki. Şöyle alayım sizi. Buyurun açalım.
Kenarlar biraz kurumuş fazla.
Ha.
Biraz daha fazla kurumuş.
Kiminin hoşuna gider, kiminin gitmez.
Yok, ben sevmem.
Öyle mi?
Hı. Mücver biraz daha yumuşak olması lazım.
Aa, bak işte bu da zevk meselesi biliyor musun?
Çok kuru olmaz. Evet.
Kimi yumuşak, kimi kıtır kıtır sever. Kimi çıtır çıtır sever.
Olabilir. E, doğrudur yani, bir şey diyemem. Cacıklar aynı, ayıramıyorum yani. Lezzet olarak da aynı, çırpılması, rendelenmesi güzel.
Hmm.
Ellerine sağlık. Cacığı çok güzel yapmışlar.
İçine ne hissettin mesela?
Hafif bir sarımsak, salata, dereotu, onları aldım yani. Tuz.
Anladım. Sarımsak hissettin.
Acaba bunun baharatı mıydı, üzerine yedim de öyle geldi.
Bilmiyorum.
Niye bana sarımsak var gibi geliyor ya?
Var gibi geliyorsa var gibi geliyordur.
Vardır yani, sarımsağı var.
Öyle mi?
Sarımsaksız cacık zaten güzel olmaz ki.
Ha?
Cacığı güzel yapan sarımsaktır bence.
Sizce?
Bizce. Biz öyle yaparız.
Anladım.
Sarımsaksız cacık yapmayız.
Peki.
Ama evet.
Evet, enteresan. Bunlarda hissettin mi?
İttim. Var, onlarda da var. Aynı ya, lezzet oranlar cacıkların üçü de aynı.
Bunlarda da mı var?
Güzel yapmışlar, ellerine sağlık. Ben cacığa bahane bulmuyorum.
Afiyet olsun. Tamam, çok mühim bir şey bu.
Hı hı. Cacığa bahanem yok.
Dört numaraya geçelim.
Dördüncü tabağımız <clears throat> biraz daha yumuşak, biraz daha az kızarmış ötekilerine nazaran. Yani hakkıyla olmuş diyorum ben. Dördüncü tabak.
Öyle mi?
Evet.
Bir cacığını da anlatır mısın?
Beğendim. Güzel. Cacıklarına bahane bulamadım. Dördüncü de çok güzel olmuş cacıklarının.
Ne var içinde mesela? Anlatsana.
Aynı yani salata, dereotu, yoğurt, sarımsak.
Hı.
Başka bir lezzet alamadım. Ama hafif dediğim gibi az bir peynir tadı da sanki geliyor mu bana, yoksa yoğurdundan mı?
Anladım.
Onu ayıramadım çok fazla.
Anladım. Mücverin içi pişmiş mi?
Pişmiş.
Sebzeleri, tadı tuzu.
Evet evet pişmiş. Hepsi güzel.
Peki. Şimdi şöyle bir bak, yorumlarını hatırla ve puanlamaya geçelim.
Buna beş veriyorum dört numaralı tabağımıza.
Dört numaralı tabak beş puan.
Evet. Buna üç veriyorum. Bu biraz daha fazla kızarmış.
Üç numaralı tabak üç puan.
Buna dört veriyorum.
İki numaralı tabak dört puan. Zaten bire de bir kaldı.
Bu biraz daha beyaz.
Yine aynısı.
Son tabak hep bir kalıyor işte. Şans.
Bire de bir kaldı. Tut bakalım üç numaralı tabağımızı. Evet, üç numaralı tabağa üç puan verdi Fadime abla. Bakalım bu üç puan kime gitti?
Fadime teyzeciğim, biliyorum canın sıkkın ama şimdi bak dedin ki mücverin kenarı kuru. Biraz daha yumuşak olmalıydı bence. Cacıklar zaten aynı, ayıramıyorum. Hepsi güzel olmuş dedin.
Evet, cacıklarda ayrım yapamıyorum. Yok, hepsi güzel.
E gittin üç verdin güzel teyzem ya.
Bakalım üç puan hangi geline gitti? Buyurun açtık. Tuğba, üç puan canım sende.
Tuğbacığım, niye böyle kuruttun be yavrum?
Kurutmadım.
Bakar mısın? Gel gel.
Çok mu kızarmış tabağım?
Tabii bak, yanmaktan bile zor kurtulmuş zavallı tabak bak.
Az önce de beyaz dediler benim tabağıma.
Hı.
Ben çıldıracağım yani. O gelir e, kızarmış arar, ona beyaz denk gelir. Bu gelir açık arar, buna da kızarmış denk gelir. Yani bir de bir şey söyleyeceğim. İlk sarımsağı benim tabağımda mı hissetti?
İkinci tabak. Yok, üçüncü de.
Benimkinde değil mi?
Doğru.
Yo, lezzet olarak hepsinde aynı dedim ben.
İlk sarımsağı bende hissettin değil mi?
Evet.
Evet, sarımsak tadı geldi.
Hepsinde var dedim.
Sana sana müjde vereceğim. Cacıkta sarımsak yok.
Olabilir ama bana öyle bir lezzet geldi. Sanki sarımsak var, evet.
Sarımsak. Şimdi sarımsak
Ben sürekli sarımsaklı yediğim için herhalde beynimde öyle mi kalmış olabilir?
dişinde kaldı. Aynısı burada da oldu.
Ciddi mi?
Siz arada ne yapıyorsunuz? Gidip e, aranızda parti mi düzenliyorsunuz?
Sarımsaklı yemekler yiyorlar herhalde.
Şey, kelle paça partisi.
Mantı.
He, sürekli sarımsaklı yiyorsa.
Hepinize birer tane. Lütfen ri, e, rica ediyorum yönetmenim. Yiğit Bey diş fırçasıyla diş macunu alsın. Kayınvalidelerin dişlerinin arasında sarımsak var.
Evet, evden getirdik, soktuk buraya.
Aman tanrım. Nerede sarımsak?
Ya ne bileyim, bana öyle geldi yani, öyle bir
Pek senin tabağında olmadı ama
Abla
tat geldi.
Tuğba.
sarımsak yok. Şimdi geleceğim o cacığı koklayacağım. Sarımsağın kokusu da olur. Sarımsak yok abla, yok. Nasıl sarımsak buluyorsunuz ya?
Ben lezzet olarak bana öyle geldi. Ben koku almıyorum ama e, koklama şeyim yok benim.
Vallahi ko- kokabilir misiniz? Olsun, bir deneyelim, bir şansımızı deneyelim.
Ben koku alamıyorum. Sadece lezzet olarak alıyorum.
Kokla. Kokla bir.
Yok canım, ben koku almıyorum. Ben diyorum ya sana.
Benim tabağım açıldı. Ben bir daha tattırmak istiyorum.
Ama
Lütfen yer misin? Burada sarımsak var mı? Allah'ın aşkına.
Allah'ın aşkı için ben var gibi tadıyorum. Tadı bana geliyor öyle.
O
Hayatım sarımsaktan,
Niye var bilmiyorum ben.
psikolojmen öyle yiyor.
sarımsaktan üç puan vermedik kadın. Fazla yanmış diyerek verdi.
Süzme, süzme yoğurt gibi olmuş ya,
Acaba sarımsağı
Kızarmış diyerek verdi.
lezzetli tat.
doğradığınızda o bıçakla hemen cacık mı yaptınız?
Ama bak,
Hayır ya.
Hayır ya, sarımsak yoktu zaten burada.
Onun temiz, onun temizliğine biz dikkat ediyoruz.
Mücverde sarımsak var.
Allah aşkına ya.
Onu karıştırarak yediğiniz için.
Ya Fadime teyze, sen bana sınav mısın ya?
cacığın için kötü yorum yaptın mı?
Kötü yorum yapmadın bak. Bir de diyorsun ki cacıkta peynir var.
Yapmadım. Ya katılıyor.
Allah Allah. Sen e, bir de bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim.
Bak Van yöresinde katarlar.
Sen süzme yoğurtla normal yoğurdu ayırt edemiyorsan burada kayınvalidelik yapamazsın.
Hayır, süzme yoğurt değil ki bu.
Senin o aldığın peynir, seni hayır süzme yoğurt bunlar.
Normal yoğurt. Allah Allah. O zaman çok taze olduğu için tam süzülmemiş o.
O aldığın peynir tadı ne biliyor musun? Süzme yoğurtta bir kıvam vardır ya.
Evet, yoğun kıvam var.
Ha, bir ekşilik vardır.
Belki ondan almış olabilirim.
Ondan belki demeyeceksin. Sen söyleyeceksin, ben onu anlayacağım.
Hayır, hiç ekşilik yoktu ya.
Ne?
Hiç ekşilik yoktu. Gayet güzeldi.
Süzme yoğurdun kıvamı, hayır
Kıvam.
Tamam, ekşi demedim ki ben Sevilay Hanımcığım, ekşi demedim bir tanem.
süzme yoğurdun bir kıvamı vardır. O süzmenin bir ekşiliği vardır, bir kıvamı vardır.
Onu güzel çarp, çırparsan o ekşilik gider.
Yani.
Ve gitmişti de tabaktan.
Tamam ki ben gitmemekten demiyorum.
Yok, cacıklarında sorun yok.
Süzmeyi ayırt edemiyor.
He.
Peynir arıyor içinde.
Ama işte o süzme yoğurtun içinde sanki peynir varmış gibi hafif bir lezzet oluyor.
Olmayan yemeğin içinde bak o mücverin için bak o mücverin içinde bin çeşit malzeme var. Onlara takılmadın.
Cacığın içinde olmayan iki tane malzeme yarattın. Fadime teyzeciğim, senin için tıbbın bütün olanakları tıkanmış durumda. Neden? Olmayan şeyin tadını ve kokusunu aldın. Sarımsak mücverde, cacıkta sarımsak yok. Demedin ki fasulyesi güzel pişmiş. Demedin ki yumurta kokusu yok.
Dedim. Pişmesinde sorun yok.
Demedin ki.
Kızarmış, en fazla kızarmış.
Demedin ki işte şu...
Yanmaktan zor kurtulmuş. Bakar mısın tabağına?
Yanmaktan falan zor kurtulmamış.
Sadece pişmelere bak bu.
Ay, ay lütfen görmüyor musun Allah aşkına? Herkes görüyor, sen de gör yani.
Evet zaten en, şey, en açık renkliye vermiş belli. Hmm. Aralarındaki yeni taktik de az kızarmış bu arada.
Ya yakmak ayrı, kızartmak ayrı canım benim.
Aranızdaki, aranızdaki yeni taktik de az kızarmış.
Tamam Tuğbacığım, sen nasıl biliyorsan öyle yorumla.
Aralarında farklı olanı bulup ona
Ben öyle yorumluyorum.
Her gün, her, şimdi her gün bunlar eve giderken şöyle diyorlar.
eksik puan veriyorlar.
Şu gün şunu yapacağız. Bugün mü? Bak ben var ya sizin gibi hey hey yirmi tane yarışmacıyla yarıştım.
Biz de biliyoruz.
Taktiklerle, taktiklerle beni dinle.
Sen yirmi tane yirmi yarışmacıyla yarıştın. Ben günde yirmi kişiye yemek yapıyordum bir tane.
İşi kendinden bilirmiş iş hayatım.
Sen yapıyordun. Senin gelinin yapmıyordu. Senin gelinin çorba karıştırmasını bile bilmiyor.
Vay.
O kadar da değil, kusura bakma.
Evet. O kadar.
Hiç de bile.
Hani kötü ama o kadar da kötü değil.
O kadar.
O kadar da değil yani, yerin dibine batırmayın.
Yani tamam canım.
Benim gelin on beş
Aa tabii ki.
Ya siz Tuğba sen ne diyorsun ya?
senedir ocak başına yemek yapıyor. Ne münasebet.
Sen ne diyorsun?
Daha
Kendine gel.
Diyemedim o kadar.
Hanife'nin tabağı açılmamış, Hanife ile tartışıyor.
Evet, lütfen.
Aynen öyle. Benle niye tartışmaya giriyorsunuz siz ya?
Hanife ile tartışmadım ki ben orayla konuşuyorum. Hiç o tarafa dönmedim.
Çorba karıştırmayı bilmiyor falan. Hayırdır ya?
Bilmiyorsun.
Sen mi biliyorsun?
Evet.
O kadar da değil Tuğba.
Yakarak tiyo veriyorsun kaynanana. Ne konuşuyorsun ya?
Ne?
Aa, Aa, onun için mi buldun?
Hiç hiç ağma yapmayın. İzleyin görün programları.
Evet.
Hanifeciğim onun için mi beş verdim?
Evet hanımlar, şunu tutalım.
Ha, bunu açtık, buna bakalım.
Evet. Bakalım bu dört puan hangi gelinimize gitti?
Fadime teyzeciğim, fasulye tadı daha yoğun dedin. Lezzeti aynı olmuş. Cacıkları güzel, cacıkları da pürüzsüz dedim bu tabak için. Ve dört puan verdin. Hadi hakkında hayırlısı inşallah Fadime teyzem.
Bakalım dört puan hangi geline gitti, açtık. Miyase.
Neyse ki verilmiş sadakam varmış ki ben dört puanımı aldım. Çünkü Fadime teyzenin öyle bir puanlaması var ki rastgele hangi tabağa ne dediğini unutuyor, ne puan verdiğini unutuyor. Çok şükür bugün ben yanmadım. Tek fasulye tadı aldım dediğin tabak buyken neden bu tabağa kalkıp dört veriyorsun? Bak cacığıma da pürüzsüz dedin, her şey güzel. Bak mis gibi kızarmış, fasulye tadını da alabilmişsin.
Bak sen de fazla kızartmışsın, görüyor musun?
Hayır ama tabağı yerken öyle bir şey söylemedim.
Vallahi billahi. Yok dedim.
Demek ki hayır. Bu tabağı yerken öyle bir şey demedin.
Dedim.
Demek ki bu kadar kızartmama rağmen o kadar güzel yapmışım ki fasulye tadını tek bundan almışsın.
Dedim.
Bundan da almadım, bundan da almadım, bundan da almadım.
Yok, hepsinin, hepinizin güzel ama sadece fazla kızaranları ben şey yaptım.
Sen dua et bir sana kalmadı.
Tamam benimki demek ki onlar kadar doğru. Onlar kadar olmamış yani tam.
Şans eseri ya.
Ha?
Sen de fazla kızartmışsın.
Sen dua et
Şans.
Kurumuş.
bir sana kalmadı.
Ben Allah'tan başta değildim ben.
Genelde son şöyle oluyor. Bir ile ikide kalıyor ya o bir. Sana da gelebilirdi yani.
Bana da gelebilirdi ama yaptığın güzel yorumlar şöyle.
Tabii.
Tek fasulye tadı aldım dediğin tabak buyken buna beş ona dört verebilirdin.
Evet.
Ek fazla kızarmış değil, eşit bile kızarmamış.
Aa, yok, yok.
Siyahtan şey gibi ayın döngüsü olur ya böyle renkler.
Tam benim gibi kızart, ben de öyle kızartıyorum. O benim istediğim gibi.
Birini koyu, kopkoyu, birini şey nar, birini altın sarısı, birini beyaz mı kızartıyor?
Ha. Hayır. E, seninki de öyle. Bakar mısın? Bak seninki de bak.
Hayır değil bak hepsi eşit.
Bak bunun rengi biraz daha açık, bunun rengi biraz daha koyu.
Yemin ederim ayın döngüsü olmuş. Dolunaydan şeye hilale doğru.
O senin, o senin görüşün, o da benim görüşüm.
Vallahi öyle olmuş. Ya o kadar beceriksiz bir geline vermişsindir.
Ben öyle yapıyorum.
İnşallah da buradaki beceriksiz gelinimiz Kader olduğu için inşallah ona gitmiştir. Tabağımın hakkını yedin.
Aa.
Yok yemedim, dört verdim daha bir tane
Hanife kadar
Niye biraz
ne yapayım daha?
beceriksiz değil.
önce senin kaynanandan dört puan aldım?
Daha ne vereyim, dört verdim, daha ne vereyim, bir mi verdim yani, aşk olsun ya Miyase.
Fadime teyze ama dedin ki tek fasulye tadı aldığım tabak bu dedin.
Aldı.
E, madem öyleyse bak kötü, dört kötü bir puan değil. Ama ben geçen hafta bir puanla bileziği kaybettim.
E biz de kaybediyoruz, ne yapalım?
Yorumun en güzel yorum o tabağı yaptıysan ona beş, dördü de beğendin, dörde dört vermeliydin.
Ama bak gerçekten sen biraz az kızartsaydın beş olabilirdi o. Ama gerçekten kurutmuşsun ya ağzında kal.
Benim ben iki tane beş aldım zaten. Hayır kurutmuşsun benim tabağıma demedin. Hatta yorumları hatırlatalım.
Ya aha işte, işte aha bak.
Bak hayır
Tuğba'ya dedin onu.
Hatta kenarları kurumuş bile.
yorum geri... Fadime teyze yorumlar geri gelsin.
Yanmış bile.
Birinci tabağı yerken dedin ki yedikten sonra ikinciyi yedin.
İçi şey dedi, ıslak ıslak
Dedin ki hayır
İyi, iyi dedi.
dedi.
yumuşak dedin.
Yumuşak dedi.
Bir o daha az kızarmasına rağmen dedim. Bu daha yumuşak olmuş çok kızarmasına rağmen dedim.
Hı.
Sen benim tabağıma.
Bire kurutmuş dedin.
Bire şey sert kurutmuş dedin. Yani daha fazla kızarmasına öyle bir yapıyorum ki hem kızartıyorum hem sana fasulye tadını veriyorum. Hem lezzetli yapıyorum. Her şey güzel, dört değildi o tabağın hakkı beşti.
Yok.
Sen orada bildiğin ayın döngüsüne beş vermişsin.
Vallahi yok.
Şimdi Fadime Hanımcığım tutalım şu tabağı. Bu tabağa beş puan verdiniz.
Evet.
Ve bakalım bu beş tam puan kendi gelinin Hanife'ye mi yoksa rakibin Kader'e mi gitti?
Bilmiyorum. Kim yapmışsa eline sağlık.
Bak Fadime teyzem, şu bir verdiğim bir numaraya dedin ki ikisi yanmış mücverlerin, ikisi yanmamış dedin. Lezzeti iyi ama kuru olmuş dedin. Cacık iyi, sorunsuz. Aa, cacıkta beyaz peynir mi var dedin. Var var abla, olmaz mı? Kıyma var, beyaz peynir var.
E koyuluyor be yavrum.
Peki bakalım beş puan Hanife'ye mi Kader'e mi gitti? Açtık. Hanife beş puan alırken Kader Kaderine bir düştü.
Fadime anne bugün bana beş puan verdi ama hiç sevinemedim. Çünkü her gün bir olayla benim modumu düşürüyorlar. Yemeğime adapte oluyorum. Bu halde bile güzel yemek çıkarıyorum ve beşi veriyor ama ben yine mutlu olamıyorum.
Fadime teyzeden bugün bir puanı ben aldım. Fadime teyze zaten rastgele puan veriyor. Birinci tabağa da hep bir veriyor. O da bugün benim şansıma denk geldi. Fadime teyze öyle kafasına göre karar verdi.
Ö- Vallahi öyle.
Bir de kalınca mecburen ona da bir verdi.
Öyle öyle.
Evet.
Vallahi öyle.
Öyle öyle üzülme.
Zaten hiç yorumları da şeyleri tutmuyor.
Niye kafama göre vereyim kızım? Benim ağzımın lezzeti yok mu?
Her zaman aynı.
Ne demek kafasına göre? Kafaya göre yapılacak bir şey mi? Burada kul hakkıyla uğraşıyoruz.
Fadime teyze.
Aa!
Evet mesela
Tabii ki.
Sen Sisrella.
Tabii. Gel kızım oynayalım. Çalın müziği. Bir kızımla oynayacağız biz.
Hadi oyna oyna.
Ben oynamayacağım.
Ama oyna oyna.
Sen oyna.
Son oyna.
Kız da demediğini bırakmadın. Oynayacak mı bir de seninle?
Kendin oy.
Kıza beş puan verdim. Daha ne yapayım?
Fark eder mi?
kızda moral bırakmadın ki.
E canın ister.
Oynamam ben. Çalsın müzik, kendin oyna.
Sen oyna sen. Fadime teyze.
Hı.
Oyna sen.
Sen oyna ya. Beş verdin.
Canım niye gideyim? Ben gelinime verdim. Kendime vermedim o puanı.
Anne hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yapmamışsınız gibi bir de kalkıp diyorsun ki gel oynayalım. Ben oynayacak halde miyim ya? Ben de hal mi bıraktınız?
Ya kızım seni bulmuşum. Beş puanımı vermişim. Niye oynamıyorsun?
Oynayacak hal mi bıraktım ben de?
Ya o ayrı, yemek ayrı canım.
Ya, ya var ya sen bütün modumu düşürerek başlattın zaten. Nasıl buldun yemeğimi, nasıl nasıl yaptın bilmiyorum.
E benim sen de benim modum düştü. O zaman delmeyelim.
En kötüsünü verdin.
Gelinini bulmuşsun, beş vermişsin. Hakkınla oyna. En çok sen hak ediyorsun şu an.
Bence de.
Ben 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 öyle oynamak istemiyorum.
Alalım yönetmeni.
Ben gelinimle oynayacağım.
Oynarsın.
Yok.